E-Mütabakat sistemine kayıt olmak için www.emutabik.com adresine giriş yaptıktan sonra ana sayfa üzerinde yer alan Kayıt Ol butonuna basıyoruz. Açılan ekranda firmamıza ait bilgileri doldurduktan sonra Dosya Seç butonundan faydalanarak firmamızın logosunu seçiyoruz ve görmüş olduğumuz metni yazıyoruz. Kayıt işlemini tamamlamak için alt tarafta yer alan Kayıt Ol butonuna basınız. Firma bilgilerinizi doldururken belirtmiş olduğunuz mail adresinize gördüğünüz gibi bir aktivasyon maili gelecektir. Sistemimizi aktif etmek için görmüş olduğunuz tıklayınız yazısına basmamız gerekiyor. İşlem başarılı mesajı geldikten sonra artık sisteme giriş yapabiliriz.